Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu eşek sıpası rakunu onun boss'unu yeneceğiz. Yani robotunu. Tabii ki de ben bunun robotunu otuz altı kere bitirdiğim için nasıl bitir? Bunu çok kolay yapacağız. <laughs> Gel lan buraya. Bir de gülüyor. Çok komik. Çok komik ya. Komik. Allah sana. Bir bomba. Allah bir bomba daha. Allah, alamadık o bombayı. Hmm. Allah sana. Allah bunu da. Hop. Allah bunu da. Bunu da al. Allah bu bombayı da. Bunu da al lan. Gel lan buraya. Al lan bunu. Al lan bunu. Burada bana sorun çıkartamazsın lan. Bu mahallenin ağası benim lan. Oğlum bu oyunun ağası benim, kelisi benim. Bu oyunun en iyi oyuncusu benim lan. Bana şekil yapamazsın oğlum. Gel lan buraya. Bu oyunun kralı benim lan. Hiç kimse bu oyunda benden daha iyi olamaz. Gel lan buraya bitches. Neyse. Bu video da burada bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay. Bom.